Ortanca oğlum kafası çok çalışıyor, parmakları çok çalışmıyor. Ama genelde Amerika'da böyle oldu insanlar. Sonra dedim ki oğlum dedim, bir gün verdim bir tane tahta, getirdim yüz tane çivi. Sonra matkabı verdim, tamam gösterdim. yüz tane çiviyi çaktım. Oturdu yarım saatte bir düşüyor elinden. Çivi, bir de matkabı tut- tutarken hani böyle tutuyor, tamam mı? Şimdi yüz tane matkabı çaktı çocuk. Baktım güzel de çakmış. Baba dedi bitirdim dedi. Çok güzel dedim. Şimdi hepsini çıkart dedim buraya güzelce. Sonra yüz tane çiviyi çıkardılar. Kutuya koydular. Sonra bunun gibi ben bunun el becerisinin gelişmesi için elimden gelenleri yaptım. Bir gün dedim ki bulaşıklar duruyor evde. Hanım da çocukları okula bırakmaya gitti. Dedim ki annen gelene kadar bulaşıkları bitir. Gösterdim işte tabakları bu tarafa ayıracaksın, bardakları bu tarafa ayıracaksın. Sonra bunları sabunlayıp üzerinden geçirdikten sonra bulaşık makinesine efficient bir şekilde dizeceksin. Bak yamuk dizdiğin zaman az sığıyor. Efficiency'yi artırmak için böyle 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 dizmen lazım diye gösteriyorum. Bunları bitirdim, tamam mı? Sonra ben yukarı çıktım işte tıraşımı yaptım falan filan, aşağı indim. İşi yarım yamalak bitirmiş. Orada zaten bir sürü şey var yine. Yapmış mı yapmış. yüzde seksen yapmış. Dedim ki oğlum dedim, bitirmemişsin dedim işini. Dolayısıyla dedim üç gün boyunca bulaşığı sen yıkayacaksın dedim. Ceza olarak dedim. Congratulations. Tebrikler. Dedi ki baba dedi niyetim öyle değil dedi. Niyetim kötü değil dedi. Bilmem ne dedi. Niyete sığınıyor. Şimdi çocuk bakın Kur'an eğitimi alıyor. Hadis eğitimi alıyor. Hemen bakın hemen. İnsanların fıtratında dini argümanlarla kendini savunmak var değil mi? Lan dedim bırak dedim. Şimdi bizim hadis kitapları açtığımız zaman ne var? Ameller niyetlere göredir. Şimdi dedim ki oğlum dedim niyetin öyle değil de ben nereden göreyim dedim. Şurada yazıyor mu dedim. Ne niyetin nasıl göreyim dedim. Kalbine yarıp mı baktım dedim. Tamam mı? Ben dedim ki ameller niyetlere göre, Allah'a göre. Bana dedim ki niyetini annene, babana, topluma gösterme. Gösteremeyeceksin. Zaten kimse niyetini göremeyecek yani. Senin dediğini kabul edecek fakat sen ne dedin? Niyetin nasıl? Biz nereden bilelim? Tamam mı? Niyetini bir tek Allah görebilir. O yüzden niyetini Allah göster. Bana bak yaptığın işin sonucunu göster. Tamam mı? Sonuçta bu işi yaptın mı? Yarım yamalak yaptın. Şimdi desen ki bir adamın gözüne böyle parmağını sokup kör yapsan, ya niyetim çapağını temizlemekti. Ama adamı kör ettin mi? Kör ettin. Canı acıdı mı? Acıdı. Hakkına girdin mi? Girdin. Niyetim iyiydi. Şimdi bizim toplumlarda bakın çocukluk yaşlarından başlayıp niyetler amellere göre. Öyle niyetim yoktu. Niyetimi biliyorum. Mesela birçok Uygur arkadaşlarımıza ben söylüyorum, diyelim ki vatan için mücadele edelim. Ben niyetimde biliyorum. Ben vatanımı niyetime söylüyorum falan. Çünkü ama şey herkeste bir niyete sığınma çabası ve ameller niyete göre hadisi şerifini suistimal etme çabası var. Arkadaşlar kimse sizin niyetinizi göremez. Allah'a bol bol gösterin niyetinizi. Ama insanlara yaptığınız işin sonucunu gösterin. Yaptığınız işin sonucu insanlara faydalıysa faydalıdır. Eğer yaptığınız işin sonucu insanlara zararlıysa niyetim öyle değildi. Ama adamı kör ettin. Adamı kör ettin. Şimdi sen bundan mesul değil misin? Hani hak açısından, hukuk açısından sorumlu değil misin yani? Mesela insanlar ha bir insanlara pot kırıyor. İnsanları canını acıtacak kötü şeyler söylüyor. Kadının, erkeğin, insanların canını acıtıyor. Öyle bir niyetim yoktu. Niyete sığınma.
Canı acıdı mı? Acıdı. Dolayısıyla bizim toplumlarda öğrenmemiz gereken bir şeylerden bir tanesi bana göre ameller niyetlere göre, Allah'a göre, ameller sonuçlara göre, insanlara göre. Yaptığınız işin sonucunda insanlara zarar veriyorsanız niyete sığınmayın. Lütfen bu hadisi şerifi suistimal etmeyin. Çünkü sizin niyetinizi Allah'tan başka kimse göremez. Dolayısıyla o hadis aslında niyetimizi Allah'a göstermek için, yani komşulara göstermek için değil. Çapağını temizleyeceğim diye kör yaptığımız insanlar için değil yani. Bunu böyle bilelim arkadaşlar.